Hiç merak ettiniz mi, profesyonel hikaye anlatıcıları o unutulmaz dramatik anları nasıl yaratıyor? Bazen bütün sır tek bir sahnede gizlidir. Gelin şimdi güçlü bir senaryo sahnesini alıp satır satır inceleyelim ve o büyünün arkasında ne var hep birlikte görelim.
Her şey işte bu iki basit kelimeyle başlıyor. Dramatik giriş. Düşünsenize, bu senaryonun bize fısıldadığı ilk şey. Daha ortada ne bir görüntü var ne de bir ses. Ama yazar sahnenin duygusal pusulasını en başından ayarlıyor. Bize adeta diyor ki hazır olun, dramaya gidiyoruz.
Evet, şimdi inceleyeceğimiz 5. sahneye odaklanalım. Amacımız ne mi? Kelimelerin ne kadar az ama yarattıkları anların ne kadar güçlü olabileceğini görmek. Bu elimizdeki bildiğiniz gibi bir diyalog listesi falan değil, resmen bir duygu haritası.
Bakın, bu tablonun en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Daha tek bir karakter bile ortada yokken bize nerede olduğumuzu ve ne olacağını söylüyor. Hastane önü, gündüz, bize sahnenin fiziksel çerçevesini veriyor, tamam. Ama dramatik girişse duygusal çerçeveyi çiziyor. Yani daha ilk saniyeden temeller atılıyor.
Peki bu drama nasıl başlıyor? Görüntüyle mi? Hayır, sesle. Şimdi gelin yazarın beklentiyi tırmandırmak için gözlerimizden önce kulaklarımızın nasıl hedeflediğine bir yakından bakalım.
Bu sesleri bir zihninizde canlandırmaya çalışın. Önce o gittikçe yaklaşan siren sesi. Bu ses var ya, beynimizde tehlike alarmını anında çalar, içimizi bir anksiyete kaplar. Sonra bam, ani bir fren sesi. Tehlikenin artık kapıda olduğunu hissedersiniz. Ve son olarak o açılan kapıların sesi. Artık olacakların kaçınılmaz olduğunu anlarsınız. İşte bu, izleyicinin dikkatini mıknatıs gibi sahneye çeken, adım adım yükselen bir ses dalgası.
Sesler dikkatimizi tamamen ele geçirdikten sonra senaryo bize adeta bir makinalı tüfek gibi hızlı ve net görseller sıralıyor. Hızla inen görevliler, anında çıkarılan sedye, üzerinde yatan kanlı bir yüz ve en önemlisi hiç hareket etmiyor. Bakın, her bir madde o aciliyet ve kaos hissini bir kat daha artırıyor. Tek bir kelime bile boşa harcanmamış.
Tamam, sahne bizi bu hızlı kaosun ortasına bıraktı ama şimdi yazar bilerek ve isteyerek frene basıyor. Belli bir duygusal etki yaratmak için zamanla nasıl oynadığını göreceğiz. İşte bu tam anlamıyla bir zamanlama sanatı.
Ve işte o an geliyor. Senaryoda talimat net, yavaş çekim. O kaosun tam ortasında bir anda her şey yavaşlıyor. Bu aslında yönetmene ve dolayısıyla bize durun, buraya dikkat edin, bu an çok önemli demenin en sinematik, en etkili yolu. Vurgu yaratmak için zaman resmen bükülüyor.
Ve işin güzelliğine bakın, yavaş çekim başladığı anda dramatik müzik girer, ses ve zamanlama sanki bir dansçı gibi mükemmel bir uyumla birleşiyor ve sahnenin duygusal etkisini zirveye çıkarıyor. Artık sadece bir olayı izlemiyoruz, o olayı iliklerimize kadar hissediyoruz.
Evet, ses ve zamanlamayla zemin mükemmel bir şekilde hazırlandı. Şimdi yazar, sahnenin en can alıcı, en gizemli anını sahneye sürüyor. Hazır mısınız? İşte kilit cümle bu. Bütün bu hazırlık, bütün bu gerilimden sonra bize bir yüz gösteriliyor ama tam olarak değil. Ama net değil ifadesi öylesine yazılmış bir detay değil, kasıtlı bir seçim. Yazar burada bize bir cevap vermeyi reddediyor, onun yerine aklımıza kocaman bir soru tohumu ekiyor. Şimdi bir durup düşünelim. Neden? Yazar neden bize tam bir tatmin anı yaşatmak yerine bu belirsizliği seçiyor? Bu seçimin arkasında yatan o güçlü sebep ne olabilir? İşte işin püf noktası tam olarak burada. Net bir görüntü bize "ha bu Kenan'mış" dedirtir ve sahnenin gizemini o an bitirirdi. Ama belirsiz bir görüntü bizi adeta hikayeye kelepçeliyor. Çünkü beynimiz belirsizliği hiç sevmez, o boşlukları doldurmak için deli gibi çabalar. Ve işte o anda sormaya başlarız. Kenan kim? Başına ne geldi? Bu, izleyiciyi bir sonraki sahneye sürükleyen inanılmaz güçlü bir anlatı kancasıdır.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Bu kısacık sahneyi bu kadar etkili kılan temel unsurlar aslında ne kadar basit ama bir o kadar da güçlü, değil mi?
Yani kısacası bu sahnenin gücü üç temel şeyin birleşiminden geliyor. Önce sesle beklentiyi yaratmak, sonra zamanlamayla duyguyu kontrol altına almak ve son olarak belirsizlikle merakımızı kamçılamak. Ve bütün bunlar inanılmaz bir verimlilikle neredeyse tek bir fazla kelime olmadan yapılıyor.
Bu gerçekten de inanılmaz bir şey. Sadece 14 satır ve bu 14 satırdan eksiksiz, sürükleyici ve gizem dolu bir sahne doğuyor. İşte bu, iyi bir hikaye anlatımının gücünü gözler önüne seriyor. Az kelimeyle çok şey anlatma sanatı.
Ve işte yazarın bizi bıraktığı yer tam da burası. Aklımızda tek bir soruyla, sahne 6'da ne olacak? Bu soruyu merak ediyor olmamız, az önce birlikte incelediğimiz o güçlü anlatı kancasının ne kadar işe yaradığının en büyük kanıtı değil de nedir?